Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk YouTube videomuzun videosunu çekiyoruz. Kovalamaca etkinliği bu sefer Night Shark'larla değil de Insurgent'larla yapıyoruz.
Kornayı çalmak var.
Hoş geldiniz gençler. Başlıyoruz. Korna çalabilirsiniz ya, sıkıntı yok.
Ya kafamız şişiyor. Boş boş çalıp duruyor.
Beyler sakin, birbirimize çarpmayalım.
Aynen.
Ya bana kim çarptı yoldan çıkarttı söveceğim ona ben.
Oo, kolay oldu.
Çarpmayın birbirinize abi.
Oy Berat.
Kolay oldu. Allah kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Aa Berat, kaybettim Berat'ı.
Nereden kaçtı? Allah aşağı gitti, aşağı gitti.
Ulan.
Harbi yılan. Baba baba bak arkadan.
O.
<laughs> Evet yaptım şey.
Abi.
Berk sal Berk.
Yapıştır yapıştır.
Aa,
Oha.
Aha. Vur abi. Vur abi. Hadi.
Ya abi kim o bana vuran ya? Zeus.
o fake yedim. Çok kötü fake yedim.
Abi ne yapıyorsun?
Oha. Girişe bak.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Solda kanka solda.
Bak sıkıştı.
Ha.
Yes.
İzin verin, izin verin çıksın, izin verin çıksın.
Orada giriş var, orada giriş var.
Farklı döndü.
Aa.
Hayır, şuradan ben çıkayım.
Ya ne yapıyorsunuz?
Yalnız haberiniz olsun, arabalar siyaha döndü.
Yo, karanlıkta olduğumuz için.
Yok yok o şeyden, yansımadan dolayı, krom hala yansımadan dolayı siyah oldu.
Devam, kaçıyorum ben gençler.
Devam ki.
Aa.
Köpek gibi takip ediyorlar ya.
<laughs>
Arabanın ahı gitti, bahı kaldı.
İşimiz o.
Ödül maması. Ödül maması.
Vurana böyle intikam aldılar Zeus.
Bu arada kaçan kişi gençler şehirden çıkamıyor. Şehirde dolaşmak zorunda, onun da bilginiz
Ah niye
Aa,
olsun.
bana vurdun?
pardon pardon.
Spin attım.
Gördüm.
Ya Abdullah şaka mı yapıyorsun ya? Düz gitsin yolunda abi.
Abi siz başı sıkıştırmaya çalışın orada bak. Allah geliyor. Size doğru geliyor.
Nereye gidiyor?
Lan yapıştıramadım bak kaçtı.
Haritaya bak, haritaya bak.
Murathan nerelerden geliyorsun lan sen?
Yapma, hayır. Ah, ben senin önünü kesecektim ya.
Ya Murat abi ne yapıyorsun?
Zamanlama tutturamadım. Tam önünü kesecektim, zamanlamayı tutturamadım ya.
Bas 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 bas.
Abi bana mı oynuyorsun abi, ne yapıyorsun?
<laughs>
Harika kaçıyorum yalnız.
Az sonra kaçamayacağım abi. Hadi sıkıştır sıkıştır Abdullah.
Lan!
Allah.
Oho! Üstüme önüme çıktı hayvanlar. Hayır!
Ha, helal. Tutun. Aha tuttu.
Ya Allah kahretsin.
Zeus pardon.
Allahu Ekber.
Bir dakika buradan bir çıkayım.
Oha.
Bir müsaade edecek herkes. Çıkayım şuradan ben.
Aynen beyler, müsaade müsaade. Orası orada oyun yok. Heh, çıksın.
Allah.
Çıksaydım keşke be.
Tamam.
<laughs> Peşte peşte peşte.
Peşleyin aynen.
Bu arada ufak araba olan kişiler Insurgent'ların giremeyeceği yerlere girmek de yok. Onu da bilginiz olsun şimdiden.
Oğlum ben
Abi uzak dur benden, bak kaza yapacağız.
<laughs> Hayır.
Vallahi.
<laughs> Özür dilerim. Ama çok güzel spin atıyor Insurgent.
Oğlum Berk'e bak nasıl geliyor, manyak ya.
Berk harbi manyak gibi geliyor.
Berk! Allah bin bela uçuyorum.
Allahu Ekber.
<laughs>
Hadi bakayım, hadi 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 hadi.
Sıkıştır buradan.
Vur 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 vur. Vur vur.
Allah.
Sıkıştır.
Oha nereye gitti?
Sıkıştırarak patlatacağız.
Uçtu adam uçtu.
Yok oldu.
Yo uçtu.
Bir müsaade edin çıkayım, sürekli aynı yerde duran.
Yok hala havada.
Lan Efe beni
Benim üstümde, benim üstümde.
Aa dur dur
<laughs>
sal.
götürüyor.
Oha yuh.
Götürüyor.
Adamı götürüyorum ya.
Güm.
Ananı satayım.
Aa araba yok oldu.
Aa.
Araba yok oldu.
Arabam yanıyor.
Spawn oldu, spawn
Ve uçuyor adam.
İş bitti beyler.
oldu.
Uçuyor adam beyler.
Arabam yandı. İş bitti.
Ciddi misin?
Adam üst yola uçtu.
Evet. Şimdi yeni yere dönüyoruz gençler. Şimdi ikinci kişiye geçeriz. Şimdi Murathan'da başlıyoruz. Murathan yolla bombayı kardeşim.
Sonra bende.
Yolla bombayı.
Allah bismillah.
Abi daha patlamadan gidiyor ya.
Yürü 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 yürü.
Bak hele.
Ama tam patlayacağı vakit çıktı.
Ara sokaklardan.
Allah.
Ah be, yakalayacak. Allah.
Ya bu ne ya? Bende bug var. Arabadan uçuruyor.
Ne bug'ı var?
Koş koş Berk.
Arabadan düşüyorum.
Helal be.
Allahu Ekber.
Yakaladınız mı?
Helal helal. Hayır hayır. Kaçıyor kaçıyor.
Aa.
Allah bak oldu şart. Gel buraya.
Hayır, niye benim peşimden?
Aa.
Oo.
<laughs>
Oo.
Vurun kafasına, vurun kafasına.
Lan görmüyorum hiçbir şey.
Yerin içine girdi.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Ya bana vuruyorlar.
Abi.
Bırakmayın peşini Abdullah, yapış.
Ah. As ya.
Abdullah git peşimden.
Oo, tost yaptık arada.
<laughs>
Aha ağaca girdim.
Ağacı içine soktunuz ağacı.
Oh bir durun lan.
Abi patlayacak ha, patlayacak o.
<laughs>
Vurun beyler, vurun, kaçırmayın.
Git git. Ha? Hayır ya işte.
Aradan kaç.
Hayır ya. Oo, oh, çok güzel çok güzel.
Vur vur vur.
Bir dakika çıkın, müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Hadi abi izin verin çıkayım.
Tamam abi. <laughs>
Allahu Ekber.
Tamam, ben sana gelenler.
Abi ne yapıyorsun?
Koş.
Ne yapıyorsun?
Koş.
Hadi araba.
Hayır.
Yes.
Aha ben park ettim arabayı.
Berat abi.
Ben böyle giderim beyler.
Gel buraya.
<laughs> Aa kadını ezdim.
Ha sıkıştı burada galiba. Aa yok, giriş varmış ya.
Oy çok güzel kaçtım, çok güzel kaçtım.
Bence kaçamaz.
Sıkıştırın lan.
Vur abi artık.
Allah.
Oo, patlattım onu.
Yanıyor mu?
Abi. Bu sefer üstte ben varım galiba.
Ben öldüm herhalde. Artık ölmüş olmam lazım.
Araba hareket etmiyorsa bir dakika bırakın beyler, bırakın.
Bence de abi.
Arabam da duman.
Bir çık.
Beyler geçmiş olsun.
Tamam DNF.
Tamam, sıra bende.
Sal arabayı bana. Murat.
Bombasını.
Evet hazır. Berk. Hazırız. Bombayı salla kardeşim, başlıyoruz.
Kaç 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 kaç.
Sticky değil lan, bomba bomba.
Oğlum bizden.
Patlat beyler, yürüyün.
Aynen. Neyse hadi.
Sticky attı da neyse sıkıntı yok, kovalayın.
Aynen.
Abi gittim burası tamam mı? Koş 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 koş.
Oğlum sakin.
Ya ne yapıyorsunuz?
Abdullah tutman lazım. Şu an en yakın sensin.
Aynen.
Ya deli ne yapayım yine deli ya.
Hadi.
Bir saniye, ben bomba almaya gidiyorum.
Sıkıştır onu.
Oğlum oraya mı soktunuz adamı?
Aa. Abi bana oynuyorsunuz siz.
Önünü kesin, önünü kesin.
Orası çatı beyler, çatı beyler orası. İzin verin çıksın adam.
Ya <laughs> Abdullah.
Tam diğer yoldan çık.
Uçtum lan.
Adam işte. Adam işte ya.
Ki uçak ki.
İndirin şunu, indirin, vurun.
Abi bak çok zaman kazandırıyor. Nerede sıkıştı?
Yok yok oğlum.
Burada oğlum, sıkıştırdık, burada burada.
Ha, <laughs> tamam.
Vur hocam vur vur vur.
Kanka bir müsaade, bir müsaade kanka.
Geri gelip geri
Abi al.
Allah.
gelip geri gelip vurun. Geri gelip gerilip gerilip vurun.
Gel geri gel.
Gerilip gerilip vurun.
Abi ben üstüne çıktım onu. <laughs> Oha.
Aha çıktı beyler. Vurun. Oğlum ne oluyor orada? Aha.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Berat.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Lan kaçıyor.
Yok.
Kaçıyor beyler, kaçıyor. Oğlum.
Ya önüme çıkan kim?
Sağdan git sağdan.
Arkamdan biri bir vurdu var ya.
Hadi bu hadi abi.
Çok kötü kaçtım. Hadi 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 hadi.
Çok iyi. Hadi abi kovalıyorum onu şu an. Abi otobana gidiyor.
Otobana girmesin.
O adam kaçamadı. O adam nasıl kaçırdı ondan ya?
Otobana girdiyse DNF direkt.
Girdi.
Aa, öyle bir şey mi var?
Otobana dur bakayım. Oradan şehre çık seri.
Oha uçurdu.
Özür dilerim abi.
Şehre çık. Şehre çıkmaya çalış. Seri dön.
Tamam
Aynen şehre.
Tamam, çıkıyorum abi.
geri dön, geri dön yoldan, bu geri dön.
U yap kardeşim.
Biz bırakmıyoruz abi.
Oradan U yap. Ya devam, bırakmak yok. Devam.
Abi sağdan gitsene, sağda da.
Neyse tamam alttan.
Deus git lan.
Aynen şey.
Bak hele ya.
Oradan iyice şey.
Lan adam geri dönüyor.
Ne yapıyoruz oğlum? Aha. Severim böyle şeyler.
Yakında beyler.
Ya biri bir yakalasın da çarpsın ya.
Ben yakınım, ben yakınım, ben yakınım.
Ben de o kadar uzak değilim. Allah çarpacağım.
Yaka önünü kestim, önünü kestim.
Tamam abi. Allah sana çarptım. Tamam abi. Yakaladım abi, gel. Çabuk gel.
Lan ben nereye girdim? Ben bir tünele girdim, çıkamıyorum tünelden.
Yakaladım oha. Abi adamı kurtardın ki sen.
Oğlum la.
Adamı kurtardın.
Beyler help. Gelin kaçırmayın.
Oh.
Geldim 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 geldim.
Oo, popkek yaptık lan arada.
Kurtulacağım şimdi arkadan.
Kapısı gitti.
Allah.
Allah.
Yakalayın lan, kaçıyor.
Yok hocam. Hadi devam devam devam. Ulan çok uzun sürdü ha bu.
Arabada duman çıkıyor beyler, arabasından duman çıkıyor.
Hadi son birkaç vuruş, son birkaç vuruş.
Tamam koş koş koş. Aynen. Ben de
Şöyle.
Sıkıştı sıkıştı.
vurursam biter o. Tamam abi o gitti kesin.
Lan kaçtı.
Aha, fırladı, fırladı yine aradan. Beyler kesin önünü.
Abi vurun onu gider o hemen. Allah bana ne?
Tamam tamam, ben arkasındayım.
Abdullah biz oynuyor.
Bak bak nasıl gidiyor. Bak bak bak.
Ya oğlum canı şu sıfır onun canı sıfır hadi.
Abdullah ne yapıyorsun Abdullah?
Koşun o.
Son vuruş, son vuruş.
Aynen son vuruş hadi.
Adam
Fatality yapacağız beyler, fatality.
Aynen.
hadi.
Abdullah
<laughs>
Yanında kim?
aferin ya.
Abdullah.
Ulan.
Abdullah giriyoruz.
Ben şu an gidemiyorum buradan.
Abdullah giriyoruz.
Bas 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 bas.
Allah.
Aa.
Çok kötü yıkır yırttı ya.
Aa vurdu. Vurdu biri.
Aha.
Fena
Ben vurdum ben vurdum ben vurdum. Yanıyor mu?
sıkıştır onu.
Hareket ediyor mu hala?
Evet evet, edebiliyor.
Abi o kadar dumana nasıl hareket ediyor ya?
Abi Allah.
Tersten niye geliyorsun oğlum?
Lan sıkıştırın şunun işini bitirin.
Oğlum en uzun ben oldum galiba.
Ya bana ne oynuyor? Hadi Sözcük beni itiyor.
Murat Al abi vur vur.
Hadi ya.
Ya gel buraya. Hayır.
Ben takip ediyorum.
Hadi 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 go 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 go.
Lan nerede bu?
Aha sıkıştırdım, gel gel.
Hadi
Ciddi misin?
Yapıştır yapıştır.
öl artık ya.
Gel gel gel.
Hala devam ediyor mu?
Sana vurdum yanlış.
Vay anasını.
Yanıyor, bırakın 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 bırakın, yanıyor.
Aa, yanıyor beyler, yanıyor yanıyor yanıyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Kadın da bizi çek. <laughs>